Arkadaşlar merhaba. Güzel bir haberle başlıyoruz. Hürrem dişi e, eşleşme zamanına gelmiş, yani kızan olmuş. Şöyle gel istersen Cafer. Hürrem'in yanına gidelim.
Bugün arkadaşlar kameramanlarımız izinli. Bir Ulaş çekiyor, <laughs> ben çekiyorum. Şimdi panda dişiyi ben çektim.
Panda dişi yine başladın.
Allah, panda Afet'in annesi aklımda bak. Afet dişiyi ben çektim. Ee, Hürrem'i de Ulaş çekiyor.
Hürrem Puma gibi arkadaşlar. Hareketleri şöyle atlayışlı falan. Bir tane video vardı. E, bir tane puma ormanda adamın tekini takip ediyor. Şöyle atlaya atlaya geliyor adamın peşinden. Hürrem de bizi görünce öyle hareketler yapıyor. Cafer çekiyor ama onunla birlikte de konuşalım. Hürrem'i eşleştirme e, niyetimiz yoktu açıkçası.
Evet, evet.
Hürrem'i eşleştirmeyecektik ama işte çevreden gelenler olsun, işte bu köpek işin içinde olanlar olsun, her söylediğimiz köpek çok bakımlı, ee, hani hiçbir sıkıntı yaratmaz size, bence deneyin tarzında. E, veterinerimizle de görüştük. Çok bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum dedi. Hani eşleştirebilirsiniz dedi. Hani biz de e, Cafer'le bir fikir alışverişi yapalım dedik. E, acaba tekrar eşleştirelim mi? Eşleştirirsek kendi bahçemizden e, bir erkekle eşleştirmeyi düşünüyoruz. Şimdi birazdan tek tek işte Kaptan'ı, Yavuz'u, Ejder'i Hürrem'in yanına getireceğiz bir. E, Hürrem'i, Hürrem'in yanında onları da canlı görün diye. Bakalım sizin de fikrinizi alalım. Hürrem'e en çok hangisi yakışır? E, bizim gönlümüzde yatan bir köpek var. E, bir aslan var. E,
Aslında onun talebi de çok geldi. Biraz da e, aklımı...
aynen. Ya ben ne çıkacağından değil de görmek istiyorum. Zerda oraları karıştırıyor yani.
Evet, Yavuz delirdi. Bakın Yavuz'a.
Zerda!
Yavuz!
Ya.
Nerede o?
Gidiyor. Ee, hani ne çıkacağı çok önemli değil de ben görmek istiyorum.
Değil mi? İki tane çok iri yapılı bir köpeği eşleştirmiş olacağız.
Aynen. Ejder ve Hürrem'i e, görmek istiyoruz. Bizim aynen öyle.
Sizler de çok bekliyordunuz bunu.
E bir de şunu merak ediyorum. Acaba Ejder bu sefer hani isteyecek mi? Çünkü daha önce arkadaşlar bir batın önce bir batın önce Yavuz'a değil de Ejder'e eşleyecektik biz Hürrem'i. Bunun hayaliyle yaşıyorduk resmen. Bu araba nereye gidiyor?
Ee, nar topluyorlar. Muhtemelen portakal mandalin toplamaları var. Kamyonet oraya gidiyor.
Öyle görmediğimiz yabancı arabalar olunca arkadaşlar.
Evet, çünkü buraya çok giren çıkan olmaz bizim bahçenin o yoluna.
Tabii tabii. Kimdir ne değildir.
iki üç tane kiracı var sadece, onlar girip çıkar ama bu ara bir gördüğünüz üzere portakallar, mandalinler olmaya başladı. İster istemez işçiler girip çıkıyor. Ee, biz de bu aralar olabildiğince bahçede mesai harcıyoruz. Herhangi bir hırsızlık olayı yaşanmaması adına. Ee, çünkü insanoğlu bazen aldanabilir. Biz de bunu bu sürede, bir aylık sürede engellemeye çalışacağız olabildiğimiz kadar.
Aynen.
İşte bu bir aylık dönemde bir ay sürüyor hemen hemen bahçelerin toplanması. Biz de ola...
Biraz daha burada fazla mesai harcıyoruz.
Aynen.
Zaten hani yavrular dışında çok cesaret edebilecekleri bir köpek yok. Bilmeyen kişi tabii ki. Neyse konumuza dönelim.
Evet.
Ee, Hürrem'i Ejder'le eşleyecektik. Ama işte Ejder bildiğiniz gibi e, istemedi Hürrem'i. O yüzden arkadaşlar hani o kurduğumuz hayali e, biraz olsun da e, Hürrem'de görmek istiyoruz. Şimdi yavaş yavaş getirelim erkekleri istersen.
Getirelim. Hemen yanındaki kaptandan başlayabiliriz.
Bir de ben Ejder'in son batın yavrularını takip ediyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde e, ayak problemi, basar problemi yok. Gerçekten değil mi Cafer? Bugün hatta bir, bir tanesi geldi buraya e, ziyarete.
Evet, evet.
Ok gibi köpekler. Çok güzel. Biraz da ona güveniyorum.
Evet, son zamanlardaki yavrular e, hatasız çıkmaya başladı.
Aynen öyle. Bizim için önemli olan da bu zaten.
İnşallah öyle de. Evet, evet, evet.
Apo. Şunun asiline bir yaklaşsana ya.
Evet, kaptan çok sakin gerçekten. Kaptan muazzam sakin.
Gel gel yaklaş.
Yaklaşıyorum.
Oradan mı yaklaşıyorsun ha?
Aynen. <laughs> Tabii.
Kameraman. Fatih'in işine son vereceğiz herhalde.
Fatih, Fatih'i alacağım ya. Boşa maaş vermeyelim <laughs> Fatih. Serdar dur. Bilmez o böyle şeyleri Ulaş.
Ha.
Fatih. Tabii. Biz eski TikTokçuyuz Ulaş.
Aynen. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar TikTok ilk çıktığında e, ben indirmiştim. Herkes benimle dalga geçiyordu. Ama son dönemlerde Türkiye'de bayağı bir ün yaptı.
Gel. Kaptan çok formda arkadaşlar. Şöyle bir formunu alalım. Heyecanını alalım. Haydi benim oğluma.
Kaptan.
Gel gel. Gel. Gel bak. Çok yakın yani her zaman uzaktan alma, yakına da gel.
Yok yok. Ayarlıyorum, geleceğim. Kaptan da hiç eşleşmedi arkadaşlar.
Bizde eşleşmedi. Belki başka yerde eşleşmiştir.
Yani aynen bizde eşleşmedi. Özgür abinin orada eşleşti mi bilmiyoruz.
Ya Zerdava bir git.
Onu da sorarız zaten. Bahçede kızan köpek olduğu zaman zerdava bizim erkeklerden daha fazla tepki gösteriyor nedense. <laughs> Onu da anlamış değiliz.
Cafer sen eminsin değil mi? Baktın kanaması var.
Evet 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 kanaması var. Ya dün gördüm özellikle, zaten kabarma da başlamış. Buradan ben net bir şekilde görebiliyorum. Anlayan arkadaşlar da zaten görecektir. Hürrem de bildiğiniz üzere bizim sultanımız.
Hiç bakmıyor. Heh. Kaptan Hürrem'in yanında. Hürrem biraz iri, iri ama. Ya Zerdava. Ya Zerdava.
Ara yerde kaynayacak bir gün. Yazık olacak.
Zıma. Ya Zerdava. Bir git lan. Arkadaşlar şöyle.
Hürrem'in de asilliği bizi bizden alıyor. Hürrem.
Gel.
Salı, boyu.
Gel. Baksana Hürrem dikildiğinde.
Evet evet harika. Gerçekten.
Kaptan bilmiyor şu an oynamayı. Şimdi <laughs> bahçenin playboy'u geldiği zaman izleyin hareketleri. Kaptan biraz çekiniyor. Ne oğlum, ne oldu? He? Kaptanı takalım arkadaşlar. Yavuz'u getirelim bir de. Şimdi Yavuz'u izleyin. Dur. Kaptan şimdi değil gezme. Bekle oğlum. Bekle. Tam gezmeye saatleri arkadaşlar. Onların da. Ya ver, yamuk mu tutuyorsun telefonu?
Hayır.
Hı. Tam gezi saatleri, o yüzden gezeceğiz sandı. Şimdi Yavuz'u getirelim. Dur, dur.
Birazcık hareketli olabilir.
Ne benim oğlum? Ne benim oğlum?
Yakışıklılığıyla gerçekten dişi köpeklerimizi fazlasıyla etkiliyor. <laughs>
Dur. Bir de e,
Yavuz.
şöyle şu heyecanlansın. Zerdava delirdi Zerdava. Zerdava.
Zerdava Yavuz'u çok gaza getiriyor.
Aynen. Zerdava.
Bak nerede o, gene kendi kendine koşuyor.
Şu kuyruğun etrafında dönmesi yok mu? Ruh hastası gibi.
Aferin oğlum.
Bak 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 bak.
Ne oldu? Niye sinirlendin?
Evet şimdi gidelim. Kaptan da orada, dikkatli olalım.
Evet. Şimdi Hürrem'in de kızan olduğunu farkında kaptan. O yüzden birazcık temkinli olacağız.
Yavuz, Yavuz şuraya bakmıyor. Heh. Arkadaşlar Yavuz, Yavuz'dan Yavuz'la Hürrem eşleşmesi iki kere oldu. Bakın şimdi Yavuz'daki kurlara bakın.
Hürrem'i yakından tanıyor.
Tabii.
<laughs> İki defa eşledik çünkü Yavuz'la.
Yavuz şimdi biraz sonra o bilindik hareketlerini yapacak. Şöyle e, dişiyi etkileme hareketleri. Zerdava benim var ya. Zerdava!
O şimdi her videoda çıkacak abi. Onu yapacak hiçbir şey yok yani.
Tabii tabii. Yavuz'un gözü arkadaşlar kaptanda. Yavuz şöyle bir kaptanın koku bıraktığı yere kokusunu bıraktı. Bak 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 bak.
Aslan. Hareketlere bak.
<laughs> Hürrem de korkuyor. Ya Zerdava abi çekil ya. Bak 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 bak. Gel şuradan al şuradan. Şu an arkadaşlar kaptan hırlıyor.
Yavuz arkadaşlar bizim kafamızda oluşturduğumuz profilde Hürrem'e eş olacak en son seçenek.
Aynen. Çünkü iki kere şey oldu.
Aynen, iki defa zaten yavru aldık Yavuz'dan ve gayet de
Ya şu şu hareketleri var ya, bayılıyorum ya. Bak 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 bak.
evet, bizi izleyen erkekler de varsa Yavuz'dan öğrenebilir <laughs> etkileme taktiklerini. Zerdava şu an gene videonun içinde. Yavuz da pozunu verdi.
Yavuz'a arkadaşlar bakın. Ee, Yavuz'un dikildiğindeki boyu görebiliyor musun?
Zerdava gel bakayım buraya sen bir. Bir çık oradan.
Yani şu an kaptana dikiliyor. Normalde salaş duran bir köpek.
Hadi bakalım.
<laughs> Duruşlara bak.
Poz geldi mi? Bakın bakın buraya.
Yavuz var ya sen. Hürrem de biraz korktu Yavuz'dan şu an.
Hareketleri kesiyor. Biraz sert oynuyor zaten.
Aynen aynen.
Ejder'de hiç düşünemiyorum.
Yo, ejder, ejder ben, bence şu an hiç bakmaz.
Zerdava, Zerdava ya. Ejder mi?
Aynen.
Yani bilmiyorum, bakalım Ejder'de nasıl olacak.
Şu an diş atıyor.
Bir de Cafer şu konuya açıklık getirelim.
Evet.
Ee, şey diyorlar. Ya işte Hürrem'i o erkekle mi eşleştirdiniz falan filan. Ee, böyle muhabbeti geçiyor. İşte Hürrem çok kaliteli ama işte erkek o kalitede değil falan.
Yavuz için mi söylüyorlar bunu?
He, Yavuz için söylüyorlar.
<laughs>
Ee, hani arkadaşlar yani çok bir şey de söylemek istemiyorum da o yorumların altına e, adını geçirdiğiniz köpeklerden çok daha kaliteli olduğunu hem ben hem, hem Cafer hem buraya gelip giden herkes biliyor. O yüzden e, merak etmeyin. Zaten attığı yavruları da büyüdüğünde hepiniz izleyeceksiniz, göreceksiniz ne olduğunu. Önünüzde büyüyor yavrular. O konuda hiç şüpheniz olmasın. Ee, Yavuz bize gerçekten damızlığını gösterdi. Sadece Hürrem'den değil yani diğer yavrularından da e, gösterdi.
Evet, evet.
Yani her şey çok büyük köpek olunca çok iyi damızlık olmuyor. Önemli olan hepsinin bir arada oluşu. Karakter olarak, basar anlamında, kalınlık olarak, tip olarak ve bunu yavrularına aktarıyor mu? Önemli olan bu.
Uyum, uyum, uyum önemli, uyum.
Aynen öyle.
Fizik uyumu önemli, soy uyumu, kan uyumu önemli. Ya zaten o yorumları yapanlar bu zamana kadar yavru bile almamış insanlar.
E tabii tabii.
E, tamamen köpeğin dış görünüşüne göre yargılayan insanlar.
Aynen öyle.
Yani bahçedeki en kaliteli köpeğin Yavuz olduğunun farkında değil olmayan insanlar onlar.
Ya bir de adam tescilli güzel.
Tabii canım, yani adamın birinciliği var abi. Yavuz.
Neyse şimdi Yavuz'u da götürelim arkadaşlar.
Evet.
Bu kadar şey yeter.
Bizim buzağa geçelim abi.
Aynen. Ben bir ayakkabı değişikliği yapacağım arkadaşlar. Kısa bir ara. Çünkü annem yeni yıkadı.
Niye bunda kayar mısın? <laughs>
Ayakkabıları yeni yıkadı annem.
Ee, Aysel teyze bak, yıkadığın ayakkabılarla ne yapıyor Aysel teyze?
<laughs>
<laughs>
Şimdi ejder mahvedecek. O yüzden.
Dur adam bir eşinsin, dur. Dur şovunu yapsın. Erkek. Yavuz kusura bakma, bu sefer şansın yok. Hadi artık hadi.
Evet. Şöyle güzel pozlar da yakala.
Hadi gel oğlum. Gel oğlum hadi.
Ne konuşuyorsunuz lan? <laughs> Ne konuşuyorsunuz?
Gel.
Tamam Yavuz, tamam.
Gel baba. Hayır. Gel. Gel oğlum. Gel. Aklı orada. Turboyu açıyor.
Hele kızan dişi varsa vay Yavuz'un haline.
Bak şimdi şuraya götüreyim, izle. Burayı değişecek şimdi bak. Haydi babam.
Bir daha, bir daha.
Haydi babam. Gel hadi girelim.
Evet, ayakkabıları daha fazla batırmadan Yavuz'u içeri koy. <laughs>
İzle izle.
Tamam, izliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi mermiyi izleyin, mermiyi. Alkış yapmayı unutma. Hemen ejderle kurulumlar. Bakın ejder de oraya çıkıyor, hemen Yavuz'u karşılıyor.
Evet. İki dakika ara.
Evet.
Arkadaşlar şimdi geldik Ejder'in yanına. Şimdi Cafer şöyle yapalım.
Evet.
Ee, bu direkt gezmeye gidecek şöyle.
İlk bir hırsını alsın değil mi?
Aynen hırsını alsın.
Kesinlikle.
Şöyle e, ben çıkarttığımda sen de şuraya doğru geç.
Tamam.
E, oraya doğru gideyim bir. Orada bir hırsını alsın, sonra dönelim. Acaba döner mi?
Dün bir çıkar, dün bir çıkartayım dedin. Ee, uçurdu ya seni.
Aynen. Bu ara çok formda arkadaşlar.
Ben de dün ilk defa gezdirdim arkadaşlar ejderi. Tabii Ulaş hırsını aldırdıktan sonra gezdirdim. Ben yavaş yavaş gidiyorum. Dikkat et.
Gel. Gel oğlum.
Bakalım. Ulaş'ı uçuracak mı?
Yavaş oğlum, yavaş lütfen.
Direkt gezme yoluna gidiyor. Sakin, sakin. Sakin baba, Yavuz. Sakin. Döner mi oradan?
Gel.
Bir dene bakalım. Allah dur. Şerefsiz.
Cafer'in karın gidiyordu.
<laughs> Ara yerde gidiyorduk ki biz abi. <laughs> Biz ara yerde gidiyorduk ya.
Çok inanılmaz formda.
Evet, Ulaş'la gene başladılar.
Gel oğlum.
Ne diyorsun? Tepkisi nasıl?
Burası tehlikeli.
Efendim?
Burası tehlikeli. Ona bir yönelirse.
Kaptana mı?
Aynen.
Tutarsın be aslanım.
Kas yaptık zaten ejderi tutat.
Baksana abi şu çizmelerini tutmama şansı yok. Ulaşın. <laughs> Özel yeteneği o çizmeler. <laughs>
Çizmeleri özel getirttik arkadaşlar. Oh. Keşke üstü çıkarsaydım ya.
Terledin mi? Adam sıkıyor be ejder. Yoruyor ya.
Başladı yine av köpeği gibi.
<laughs>
Ejder. Aman Allah.
Allah Allah.
Allah Allah.
<laughs> Arkadaşlar nadiren eşinir.
Aynen.
<laughs> Eşinir. Dün de yaptı işte, dedim ya sana.
Formda olduğunun göstergesi.
Evet, çok formda ejder. Eğer eşiniyorsa arkadaşlar bilin ki formunun zirvesinde. Çok nadiren eşinir çünkü.
Arkadaşlar. Görmek ister misiniz? Ejder Hürrem.
Evet arkadaşlar.
Yılın eşleşmesi.
Ejder Hürrem'i. Dur bakalım dur. <laughs> Bakın kaptanda gerçekten ger- müthiş bir formu var. Onun da affı yok yani.
Ejder ama bak. Çekiniyor ejderden.
Ayı kardeşim <laughs> biraz. Yani
Yine bakmıyor gibi ya Hürrem'e.
vallahi mı?
Daha çok erken de.
Tabii erken. Ya şu fındıkla korsan dişideki e, isteği bizi ümitlendirdi aslında.
Aynen. Baba.
İnşallah ya. Ne yapıyor? Gene kokluyor mu her yeri?
Ya koku bıraktığı yerleri kokluyor ama Hürrem'e bakmıyor. Yani o korsan dişideki, fındık dişideki o hareketleri yok.
Evet, evet. Çek bakalım bir.
Çeksen ne olacak?
Hürrem.
Kafayı, kafayı gömecek gidecek oraya yine. Şu an bir döndü. Hürrem'e bak, ejderin yanında bile nasıl duruyor ya.
Evet, evet.
Şöyle bir yan, yan yana getir bakalım bir ikisini.
Arkadaşlar.
Önden bir...
Ya şu şu parazit var ya, şu parazit.
He ya, köpeklerin önünü kesiyor bak ya. Zerdava dur, ben onu bir yanıma çağırayım. Gel kızım. Onu sevmiş gibi kandıracağım şimdi onu. Gel Zerdava'ya bakayım. <laughs> Şöyle gir bakayım ayağımın arası. <laughs> Heh, çıkma oradan. Heh, tamam. Çıkma oradan. Bak. Evet. Sendeyim Ulaş Bey.
Evet şöyle alalım.
Zerdava rahat bırakırsa eğer.
Hürrem de korkuyor ejderden ya.
Normal. Abi yine geldi ya. Ne oluyor ona?
Yine bir sıyırma işleri var da.
Vallahi aman ha.
Heh, şöyle al. Yılın eşleşmesi gelsin mi arkadaşlar?
Gelirse. Baksana.
Gelirse. Pek oralı değil.
Beyefendiye oralı olmadı pek yine.
Oğlum geliyor mu lan o oraya?
Gelebiliyor.
Dur. Şu an tasma sıyırır öyle bir açıda. Gel gel. Gel ejder. Zerdava yürü git lan. Neyse. Arkadaşlar yorumları bekliyoruz. Haydi babam. Yorumları bekliyoruz arkadaşlar. Hürrem kaptan mı? Yavuz Hürrem mi? Ejder Hürrem mi? Hangisi?
Hangisi yakışır şu an Hürrem'e?
Aynen öyle. Kendinize çok dikkat edin.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.